Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emir'le ne yapıyoruz? Emir ne yapıyorsun bugün? Ona sürpriz verdim. Danona'yı dün dondurma yaptık. Emir de yiyor.
Eli düştü.
Parçası mı düştü? Hadi gel oyun oynayalım. Yiyecek mi onu? Ye hadi ye. Çabuk bitir. Hemen hemen ısır ısır hadi. Hadi. Hemen bitir hadi.
Şimdi
Arkadaşlar şimdi ben hokus pokus yapacağım. Emir hemen bitirecek. Tamam mı Emir? Tamam de. Hadi. Ben ekranı kapatıyorum. Emir bitirmiş olacak şimdi. Arkadaşlar 2 saat bekliyoruz. Emir daha bitiremedi ya. 2 saat yalıyor. Isırmıyor. Çocuk. Isır ısır. Emir gel kuşa bakalım. Kuşa kuş. Tamam bitirince biz gelelim. Evet arkadaşlar şimdi Emir bitirdi dondurmasını. Bakın ben de yiyorum. Emir ne oldu? Niye uzandın? Gel kuşa bakalım mı? Kuşa bakalım mı? Hadi gel kuşa bakalım.
Bak.
Kuş var orada. Bak kuş ne yapıyor? Emir kuş ne yapıyor? Kuşa bak.
Oha.
Kameraya aldı arkadaşlar. Bak kuşa bak. Dur seni çekeceğim. Ama bırak kamerayı.
Emir kamerayı bırak buraya bak.
Bak kuş çek.
Buraya bak.
Buraya bak. Bak. Kuş ne yapıyor Emir?
Emir yakınlaşmasa da ısırır. Şimdi oyuncaklarla oynamaya gidelim. Hadi gelin.
Ay bekle o kuş da oynasın. Kuş vs Emir. Biz hiç konuşmayacağız. Emir kuş ne yapıyor kendi kendine? Ne yapıyor? Kuş su mu içiyor? Bak kuş ne yapıyor?
Düştü.
Su mu içiyor?
Ya.
Elini parmağını koy hop yapsın yesin seni.
Ne?
Oyuncakla oynayalım mı? Hadi gel. Koş koş koş. Koş Emir koş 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 koş. Koş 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 koş.
Bu ocak.
Koş bakalım burada ne var?
Ocak bunu.
Bir sürü oyuncak var. Çabuk kaldır onları, indir indir.
Ben indim.
Hadi yere koyalım la oynayalım. Eski oyuncaklarımız. Emir bak bakayım neler varmış. Emir bak.
İlk arabalarımızı gösterelim. Burada araba var bir tane.
Burada araba giydi.
Bir tane asla var. Şurada da bir tane küçük araba var.
Hadi Emir oyuncaklarını baksın. Emir oyuncakları bak. Neler varmış burada? Allah Allah. Bak bakayım oyuncaklarını. Kutunun içinde ne var? Aç bakayım.
Hadi aç bakayım. Bakayım. Göster kameraya.
Bunu getirdim.
Aman hiçbir şey yok.
Yok mu?
Nereye gitti? Herhalde Hello Neighbor çalmıştır. Hemen Hello Neighbor'a gitmemiz lazım.
Ne?
Hello Neighbor'a gitmemiz lazım. Hello Neighbor çalmış, koş koş. Hello Neighbor. Hello Neighbor çalmış bizim şeyimizi.
Ne?
Hello Neighbor çalmış. Nerede bizim biberonumuz? Emir nerede bizim biberonumuz? Hemen Hello Neighbor'ı bulmamız lazım. Neighbor'ı bulalım. Hadi gel. Hello Neighbor'u. Orada Hello Neighbor koş. Biberonu almış, koş. Yakala Hello Neighbor'ı. Yakala. Hello Neighbor'ı yakala. Kaç Emir geliyor. Hello Neighbor geliyor. Yakala Hello Neighbor.
Gel lan buraya.
Tut tut Hello Neighbor'ı. Emir al biberonu. Yes, kurtardık. Şimdi bunu kilitlememiz lazım. Tut elini. Onun elini tut. Tut Emir. Emir yakalıyor. Emir kaçalım. Kaç Emir kaç. Kaç kaç kaç.
Oyuncaklarımı çalacağım.
Emir kaç. Kaç kaç. Hadi gel saklanalım. Evimize gidelim, saklanalım gel. Hayır. Koş Emir. Koş koş koş. Koş. Kaçırdı. Kaçırdı, ver bizim elimizi. Bizim oyuncağımızı çaldı. Emir tut onu. Yakaladık. Hapse göndereceğiz. Al oyuncağını. Al oyuncağını. Hadi tut. Tut, hapise götürüyoruz. Tut onu. Hadi gidelim. Emir gel. Hapse gidelim. Bunu götürelim. Pislik. Hadi yürü.
Ne vuruyor lan?
Hadi hapsimiz nerede bizim? Gel hapsimize götürelim. Emir gel. Hapsimize götürelim. Bırak onları. Hadi gel hapsimize gidelim. Hadi gel. Hadi hapse bırakalım onu. Hadi gel. Hadi Emir koş koş, onu hapse koyacağız.
Ben yine kaçacağım buradan.
Hapse koyacağız.
Ben yine kaçacağım.
Kaçamazsın. Otur oraya. Kilitledik. Emir kilitle onu. Kilitle. Kilitle onu, kaçamasın. Döv onu, döv.
Al. Gel buraya. Kötü çocuk.
Tamam sen hapstesin. Hadi Emir gel gidelim artık evimize. Hadi gidelim evimize gel. Hadi evimize gidelim. Hadi gel evimize gidelim.
Ben şimdi maske çıkartıp geliyor.
Hadi evimize gidelim. Hello Neighbor nerede çıktı ya? Değil mi? Allah Allah.
Ne oldu ya?
Abi Hello Neighbor'ı Emir'in eşyalarını kaçırmıştı. Değil mi Emir? Hadi burada saklanalım. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat Emir. Kapıyı kapat.
Ne kadar?
Hadi gelin Emir. Şimdi burayı ne yapalım? Şimdi ne yapalım biz?
Şimdi Emir sen buna biniyorsun. Ben de seni peşliyorum.
Ama bu.
Hadi Emir bin ona.
Ali bu çiçeği.
O kırık, o kırık Emir, o kırık. Buna bin. Hadi gidelim Emir.
Ay.
Emir, Emir, Emir. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi çarşıya gidelim. Pazara gidelim. Paralarımızı aldık gidiyoruz.
Tete.
Emir biberonunu unuttuk.
Burada Hello Neighbor var burada.
Kaç, Hello Neighbor geliyor. Emir kaç kaç.
Hello Neighbor geliyor. Kaç Emir, kaç kaç.
Emir kaç, Hello Neighbor geliyor. Kaç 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 kaç.
Arabayı bırak Emir. Gel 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 gel.
Gel gel kaç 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 kaç.
Bir bak ben Hello Neighbor.
Arkadaşlar Hello Neighbor Emir'i ele geçirdi. Ne yapmalıyız? Emir kaç gidelim, kaç kaç kaç. Kaç, oyuncaklarımızı aldık. Kapat kapıyı, kilitledik. Çık çık kilitledik. Gelemiyorsun, kilitledik.
Benim anahtarım.
Hello Neighbor.
Hello Neighbor, Hello Neighbor.
Emir, Hello Neighbor ne yapmış? Dinle bakayım ne diyor. Kulağını koy. Aa, kaç Emir, kaç kaç. Kaç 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 kaç. Emir kaç kaç kaç. Kaçmamız lazım Emir, kaç. Emir gel kaçalım, kaç kaç. Hayır, bırak oyuncaklarımızı. Hayır. Oyuncaklarımız.
Hayır.
Emir.
Ben uyuyordum.
Emir gel plan kuralım. Gel plan kuralım. Gel gel. Gel plan kuralım. Kaç kaç kaç. Emir biberonunu al. Emir. Sana bir sürprizim var. Hediyem var sana. Hadi al sana hediye bak. Çok güzel. Al limonata iç.
Hayır.
Hadi evimize ne yapmış? Evimizi dağıtmış.
Ocaklarım.
Şimdi ne yapacağız biz?
Ocak değil.
O canavarı yakalamamız lazım.
Ne?
O canavarı yakalamamız lazım.
Ne?
Canavarı yakalamamız lazım. Arkadaşlara bay bay yap. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzü diğer videomuzda yayınlayacağız. Görüşürüz. Bay bay yap Emir, bay bay yap. Emir bay bay yap. Bay bay.